Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Katillere verdiğiniz göstermelik cezaları, bize layık gördüğünüz şiddet dolu evleri kabul etmiyoruz. Sözde kutsal aile kurumunu ön plana çıkararak yaşadığımız şiddeti gölgelemenize, LGBTİ'lere yönelik sistemli bir şekilde büyüttüğünüz nefret politikalarına itaat değil, isyan ediyoruz. Yaşamını savunmak için öz savunma uygulayan Çilem'i sokakta yürürken samuray kılıcıyla katledilen Başak Cengiz'i, katillerini türlü oyunlarla aklamaya çalıştığınız Şule Çet'i, ölmek istemiyorum çığlıklarını duyduğumuz Emine Bulut'u unutmuyoruz. Katledilmesine izin verdiğiniz, koruma sağlamadığınız, katillerini ödüllendirdiğiniz her bir kadının isyanıyla buradayız. Yaşamlarımız için mücadele etmeye, sokak sokak örgütlenmeye ve İstanbul Sözleşmesi'ni her koşulda savunmaya devam edeceğiz. Haklarımızı bize siz vermediniz, siz alamayacaksınız. Yaşasın kadın dayanışması, İstanbul Sözleşmesi bizimdir.
İstanbul Sözleşmesi bizimdir. Vazgeçmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi bizimdir. Vazgeçmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi bizimdir. Vazgeçmiyoruz.